O. Yeah. O. Hayır. Hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bir oyun varmış. Daha yeni keşfetmedim. Bunu çok önceden oynuyordum. Ama unuttum. Oynamayı unuttum. Bak, bir abimiz var. E, hınzır bir abimiz var. Domuz işte. Şu köpeklerden kaçmaya çalışıyor. Bunlar köpekse. Şu şapkalılardan kaçmaya çalışıyor. Köpekse onlar. Başlayalım, hangisini seçeceğim diyor. Bunu seçeyim. Böyle vuruyorsun. Zıplıyorsun böyle. Güzel. Üf, hatırladım. Ben analarını ağlatırdım bak. Bum. Oyun çok kolay. Mobilden oynanıyor. Bir de şey, ne diyor ya? on yedi M B. <laughs> Yani otuzdan fazla M B olsaydı size çekmezdim. Video <laughs> masrafları. Konuşmayayım en iyisi. Aa, canım doksan, bomba. Bomba. O domuzlar ödeyecekler. Öğle yemeğimizi. Çünkü o domuzlar. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Hı. on T L'ye elma vereyim sana. Elma ver lan. Ne yapıyorsun oğlum? Bana yardım mı ediyorsun? Öldürüyor. Manyak. Sen vur, ben oyalarım. Aa, bak sana bir şey yapsınlar söyle bak. Ben komandonum. Rastgele tuşlara basarak level atmaya, level atlamaya çalışan ben. Uf. Bu arada öyle. Tüm tuşlara basıyorum. Tuş mu? Du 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 du. Canım hala doksan. Gel lan buraya. Hayır, tavuğuma sen mi? Bak uçağını çal. Uçağım, uçağını çaldım. Gelin lan buraya. Aa, balyoz verdi.
Burada biri mi var? Şurada bir göz belirdi. Belirdi. Konuşmayı da unutturuyor herhalde bu oyun. Ver ver uçağımı ver. Hayır. Ver lan uçağımı. Ne ver. Oğlum bak sizde. Hayır uçak gidiyor. Uçak gidiyor. Muhattin uçak gidiyor. Muhattin. Oh, Tanrıoğlu gücü anınız. Onda. Bak. Tavuk. Hadi. Tavuk. Ye onu. otuz bir param var sıcı sıcı. otuz bir T L. Bir şey satın almam gerek. Çok önemli. Aa, üç kapı var. Üçün ikisinde götüme girecek kazık var. Kazık mı? Bayılırım. Dayı sesi bayağıdır yapmıyorum. Ya da hiç. Pu du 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 du. Abi öl. Zaten ölmüş. Bunlar zombi mi lan? Çok korkarım. Tercih. Tercih ederim. Suyu tercih ederim. Kola içeceğim mi oğlum? Hayır baba. Suyu tercih ederim. Canım oğlum. Ay mama. Ne gelmişti? Bize az önce ne gelmişti? Heh, bu gelmişti. Bir de şey, git şuraya. Başka ne gelmişti? Şuradan beğendiğimi alacağım. Bu çok güzel, bu çok güzel, bu çok güzel. Bunu almam gerek. Hayır, param yetmiyor. Bir dahakine. Hayır, seninle hiç konuşmayacağım. Sağlık verin. Sen kimsin? Evet, siz yardım ediyorsunuz bana hadi. Bir bok yapamıyorsunuz ama. Yanımda zap yanımda e, yapay zeka bile olsa bir arkadaş olunca bana rahat hissettiriyor. Korku oyununda bile olsa rahat hissettiriyor. Ya mesajlar da kocaman geliyor. Ufak gelse anlayacağım. Gel lan nereye? Az önceki eleman güzeldi. Bu kaçıyor. Aa, vuruyormuş. Başka birisini al alıyormuş. on elli T L ver.
He, bu görevi tamamlamam gerek ama ben İngilizce bilmiyorum. Orası sıkıntılı. Ground Rolls yedi on beş. Allah Allah. yedi tane yapmışım ama. Bak şurada iki tane. Bak oğlum bak bana vurmayacaksın bir daha. Ha, kendisi kendisine zarar verdi ama kendisi kendisi değildi. Kendisi kendisine zarar verdi ama kendisi kendisi değildi mi? Oh, mama mama mama. Elimde uykucu bırakma mama. Ne dediğimi bilmiyorum mama. Anne dinlerim mama. Aa, dokuz canım var. Kaçın lan. Ah, beklemiyordum. Başarı geldi. Beklemiyordum oğlum bunu yapacağını. Ateş çıkıyor. Alev alıyorsun. Patladı. Lan on canım var lan. Kütüphaneye gelin. Gidelim gel. Gel internet kafeye gidelim, bunlar ban mal. Yüz mermi mi? Öldü. Şu kuzen benim yerime şey olur ya. Şey olur. Ne? Buradan baş... Hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Çık. X. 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 Ha, hile yaptım. Hile. Bomba mı? Bomba ne? Allah. Bomba neymiş ki? Silah. Kartopu. Üf, şu çok güzelmiş. Kaç lira? Kilitli almayayım. Heh, bunu takayım. Bu daha güzel. Herhalde. Ya kıyafet alayım. Aa dur, o şeyi alacağım. Nerede? Heh, bu. Çok güzel oldum lan. Uçak ne? Uçak. Ver uçak. Ver uçakmak. Uçak tamam alayım. Tamam bir tane aga be. Heh, merak ettim bak.
Çok kritik. Çok kritik. Oğlum bak. Canım yüzde yüz bak. Ananı da dundunlarım bak. Ananı pandiklerim kardeşim. Utan, utan tekme atalım size. Uçan, u, uş, uşak tekme. <laughs> Yavşak tekme. Pardon. Videoda söylemiyoruz. Neyi? Saçımın uzun olduğundan haberiniz yoktu ne? Saçım on kilometre. on kilo, on kilometre. Hmm, Ground, Ground Rules e, bir kere o, hayır seni almayacağım. Seni almayacağım. Hayır. Hayır sen piç. Abin gelsin. Abilerine selam. Aleyküm selam. <laughs> Var ya çok film hareketler. Yeni çıkmıştı ya. Eskiden ya. Kaç sene önce? on sene önce çıktı. Abilerine selam. Çatışmaya devam. Hihi. Ye bu. Ah. Ver ver ver. Elimde patladı bomba ama ama. Oh mama sik benim mama. <laughs> Oh mama sik mama. Uf, aldım bombayı attım kafana. Abi cidden abi. Tülay lütfen geri dön. Tülay, Tülay ağzına sıçayım. Uf bu ne? Büf büf ne atıyorum lan? Ay hiç denememiştim lan. Üçlüymüş. Gel bro. Bir daha. Elimle de öldürebilirdim ama. Tüm sınıflarda böyle biri var. Senin ne olursa olsun o benim diye. Bir kere topumu götürmüştüm okula. Yavuz piçi almıştı. Demişti ki bu benim. Nah senin, nah senin. Hı, Allah'ım. Diyor ki babam, bir de diyor ki ne oluyor? Ha siktir, polis geldi. Lan polis geldi.
Duydunuz mu? Keşke duysaydınız ya. O on bir. Bir tane daha yapmışım neyse. İkili combo mu bu mu yani? Bakayım. Bu mu? Yok. Jump on beş ke on beş kere de zıplarız yani. Bu kim? Kardeşim sen kimsin? <laughs> Gel gel. Gel. Yenge. Yenge ne yapıyorsun? Songül ne yapıyorsun? Yenge ne yapıyorsun? Lütfen git. Aa, otuz bir canım var. Canım pastırmadan olması şakam. Gelme, gelme, gelme üstüme. Seni seviyorum Tulay. Ne olur gel dön. Bir de tüm sınıflar. Aa, bomba attım. Wait, nasıl attım oğlum? Ba ne yap? Lan bombayı... Ha. Hi, bomba atmaya çalışıyorum. Oğlum bomba, bomba nasıl atılıyor? Aa, onu da, heh, bir kere daha yapayım, elli T L kazanıyor. Heh, bu gelsin, bu gelsin. Bu adamdır bu. Gel. Gel. Bu saldırıyor. Diğeri bücür. Heh, bak peşinden koşuyor resmen. Diğeri kaçıyordu. Hı? Lan oğlum tavşan mısın? Nesin? Bizimki de arada kaldı. Havuçla saldırıyor ya. Sana da bir silah vermek istiyorum artık. Hep seni alacağım için yorulacaksın. Kolun da yok zaten. Göğsünde bir X işareti var. Ha, alayım seni. Ya oğlum bak. Son level'da bile benden güçsüzsünüz geliyor. Geliyorum. Bilinmez detay. Gelin lan bana. Ver. Son on dokuz yedi. Hatta bu şey de olabilir. on beş dakika oyunda kal. Okey. Video kaç dakikaysa oyunda da o kadar kalmışımdır. Bakalım. Aa lan canım bir. Video on dört dakika evet. Oğlum bırakın lan, zaten canım bir. O uçmam gerek. Uç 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 lan uç. Aa!
Tam on beş dakika kaldım. Ee, burada on beş olmadı. Kaçıyor. Oo, gel lan buraya. Lan canım bir, canım bir. Canım bir. Lan daha geliyor. Lan ördek. Aa, gelme. Gelme oğlum. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Oyun bozuldu. Kaktüs aldım. Team kaktüs. Bu oyunu bitireceğim. <laughs> İçimde kaldı. Ama son yerde bitireyim. Ağzım sulandı. Ya bu reklam bok gibi ya. Geç geç geç. Neden dondurmadım ki? Lan bu ne bu ne? Lan kişiler. Bom bom bom. Bom bom bom. Bom bom bom. Bom. Yani İnşallah şey vardır. Şey vardır. Ho. Senden can almak istemem. Gel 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 koçum gel. Gel. Se- sen artık benim yaverimsin. Yar da olabilirsin. O kadar küçüksün. Hop hop. He, bomba atmayı öğrendim lan. Ya çok kolaymış, ben mal mıyım ya? Ama bomba bir daha atmayacağım <laughs> çünkü nasıl atıldığını bilmiyorum ben. Lan sana da al. Al sana. <laughs> Ya kuzenim gibi hissettim. Bebek kuzen. Ya orada da artık beş santim bile yanımda olamayacaksınız. Çünkü beş santim benim. <laughs> Oğlum beş C M büyük lan. Santimi santimini. Klamar cetveli getir. Al sana. O gerizekalı kendi ateş etti. Kendine vurma. Kendine vurma. Gel vur. Hadi hadi. Hadi. Hı. Hop hop. Bak. Hop hop. Bak. Hop hop. Lan. Hop hop hop. Hop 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 hop. Heh, attım. Bak. Hop hop.
Heh. Tüm tuşlara aynı anda basıyorum sadece. Oo kanka. Kanka silah. Üf. Gel lan buraya. Aa, ördek birini öldürdü. Adamsın lan. Tavuk lan bu. <laughs> Yumurtla lan. Sucuklu. Gel ördeği de alacağım yanıma. Ördek adamdır. Lan boss. Ördek vur. Ördek dikkatini dağıt. Kalk gel lan buraya. Hı, gel lan boss. Aa boss öldü. Hey bu. Aa boss geri geldi. Piç boss. Aa öleceğim öleceğim öleceğim. Canım otuz bir kaldı. Bırakın beni lütfen. Canım otuz, yirmi üç. Heh, tek atışı. Tek mi atış? Oğlum ben bir şey yapmam gerek. Bu sülalesini çağırdı. Ben kaçar. Bir daha mı geldi? Bu <sighs> of, öyle bir şeyler geldi ki böyle. Bir sürü başarı. Can alabilirim. Alacağım da. Yalnızlıkta başarılar. Olacağım da. Dur silah da yok. Silah o da üçlü mü atıyor yoksa tekli mi? Üçlü ise bunu alacağım. Yok tekli yok. Şey ben şeyle devam. Ee, ne? Heh, bununla devam. Bu güzel. Bu üçlü bak. Bunda can alacağım. O kesin ama paramı harcamayacağım. Hmm. Evet, bu daha güzel. Ben kraliçeyim. <laughs> Neden kendim kraliçe yaptım? Olur. Bundan da alayım. Aga be. Üf, altmış beş. Yes, gel. Evet. Bir tane daha alacağım. Dur, bundan bir tane daha alacağım. Gelin lan, ordu yapıyoruz. Ordu kuruyoruz. Kardan abi geliyor. Kardan abi de mi bossmuş? İkinci boss gel buraya. Üf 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 gelin. Ördekler gelin. Vurun lan. Kardan adamı öldürdüler ördekler. Ördekler iyi. Ördekler güzel.
O elimdeki kılıç da güzel. Üf, ördekler ordusu kuracağım. Pastırma, pastırma, pastırma. Pastırma yapacağım. Bu oyundan sonra pastırmayı. Üf, kendilerine vuruyorlar. Gerizekalı. Gelin, gelin, gelin. Beni koruyun, beni koruyun. <clears throat> Aga be. Çevir. Oğlum koruyun lan beni. Yalnız bırakmayın. Oğlum iki bir tane botu onlar öldürdü lan. Kemik. Üf, pastırma aldım. Hah, gidin. Uğraşmıyorum kardeşim. Yumurta mı? Sadece bu tuşa basacağım. O C C C C. Of of, geldi geldi paşam gel. Sekiz sekiz kaç kaç. Atak bomba bahçede. Atak bomba bahçede. Bomba var. Hayır. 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 Kabul etmiyorum. Reset. Love. Hayır, reklam izleyeceğim. Reklam bir boka yaramadı, geri geldim boss'a. Piç oyun. Şu an ağlıyorum. O yüzden sesim böyle <laughs> geliyor. Gel lan buraya. Oo. Şunu da alayım. Ördekler binsin buna da. Ah. Kardeşim ani atak. Gel. Oğlum yetmiş canım var. altmış, altmış iki, elli dört ve sıfır. Can alacağım da öbür şeyde. Öbür şey. Öbür şey gel buraya. Tavşan mı? Ben bebek değilim anne. Tavşanlar gelsin. Geliyor geliyor. Şunu geri göndereyim de onlara. Bu bomba size gelsin.
O bomba like at. Bak o bomba dislike atanlara girsin. Şu kaya dislike atanlara girsin. İnşallah. Oo gülüyorum. Uh. Uh. Bitti mi? Ya ne bitmesi ya ben. Başarılar. Başarı kralı oldum. Videoda yarım saat oldu ya. Bu videoyu kaça bölmem gerek bilinmiyor. Bilim. Bu videoyu kaça bölmem gerek? Şimdiden <laughs> düşünüyorum. Ee, bir dörde bölelim ya. Aa lan. Lan bura nere? Aa mayın. Lan resmen mayın. Lan bunlar kim? Ne oluyor? Teyze ne yapıyorsun? Yengem, yengem benim canım yengem. Seni çok seviyorum canım yengem. Hop hop hop. Aa mantar. Ay ay ay. Aa mantar. Sanki ilk defa görüyorum. Size söylüyorum diyorum. Bu var ya, bu oyunu beş sene önce oynuyorduk abimle. Ha on canım kaldı. Ha on dört. Kime yalan atıyorum oğlum? Oğlum ölenleri bile saldırıyorum. Oh at. Ok lan A K kırk yedi geldi. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Devamı gelecek. Görüşürüz, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.